Evet, bulaşıkları, çamaşırları hallettik derken şimdi bir kahve içeceğim. Kendime bir kahve yapıyorum. Balkonda içeceğim kahvemi de. Hava o kadar güzel, o kadar güzel ki. Yani bahar gelmiş. Hemen kendime köz tadında bir kahve yapacağım ve balkonda kahve keyfi yapacağım. Kahvem pişti. Hemen şimdi kahvemi alıyorum ve balkonuma gidiyorum, bir kahve keyfi yapıyorum. Kahvemin yanına da kendime şöyle bir tabağa 3 dilim kabak tatlısı koydum. Bunu dün yaptım kabak tatlısını. Evde kabağım vardı. Birkaç ay öncesinden. Onu yaptım. Üzerine de böyle biraz tahin gezdirdim. Kahvenin yanına şimdi bundan koydum. Ekranın önüne geçtim. Bulaşıklar makinede bittiler. Ama biraz onların buharını çekmesini bekliyorum. Çamaşırlar da bitmeden önce dedim şurada iki tane kabak, pardon iki tane patlıcan, kabak, biber ve patateslerim var. Bunları ben böyle kızartma gibi yapıp fırında pişiriyorum. O zaman kızartma tadında ama daha hafif oluyor. Akşam yemeği için dedim bunları doğrayayım. Fırına koyayım. Bunlar da aradan çıksınlar. Çünkü Gürkan erken geliyor. Saat 5'te.
İşi bitiyor. 5'te işten çıkıyor. O gelene kadar anca olurlar. Ben kahvemi içtikten sonra biraz içeriye geçtim ve biraz telefon görüşmeleri yaptım işte. Artık malum telefonla görüştüğümüz için o yüzden telefon görüşmeleri yaptım bir 1,5 saat falan toplamda. Telefonla konuştum. O yüzden şimdi böyle hemen hızlı hızlı yapacağım yapacaklarımı. Biri fırında, biri de pişti. Kızartmayı fırına koyduktan sonra, aslında bunu kızartma da denmez ama neyse işte karışık sebze fırına koyduktan sonra ben bir de sarımsaklı bulgur pilavı yaptım. Bulgur pilavını sarımsaklı ve sade bir şekilde yaptım. Denemenizi tavsiye ediyorum bu arada sarımsaklı bulgur pilavı. Aslında bir de biz buna tavuk eti de koyuyoruz, didilmiş, haşlanmış tavuk eti de konuyor. O zaman gerçekten çok güzel oluyor ama dolabımda vardı haşlanmış hazır tavuk. Fakat bu pilavı, bulgur pilavını son dakika yapmaya karar verdiğim için çıkartmamıştım tabii doğal olarak tavuğu. O yüzden onun çözülmesini bekleyip ditmek zaman alacağı için Sadece sarımsaklı yaptım ben de. Sarımsaklı bulgur pilavımız da pişti. O esnada gittim ben çamaşırlarımı da astım. Şimdi balkonda akşam güneşi var. Batar yarım saate kadar. Ben de o güneşi kaçırmak istemiyorum. Malum kocaman bir kıştan çıktık ve güneşe hasret kaldık. Kitabımı aldım ve şimdi gideceğim. Balkonda kitap okuyacağım biraz. Biraz okuma saati yapalım. Bir saat sonra kadar da Gürkan gelir. Bugün temizlik falan da yapmadım. Dün süpürge ve vilada yaptığım için bugün yapmadım. Artık yarına yaparım diye düşündüğüm için bugün böyle biraz keyif günü gibi bir şey oldu sanırım. Balkonun tadını çıkarttım. Evet, akşam güneşini kaçırmak istemediğim için burada kitap okumaya başladım biraz. Ama şimdi zil çaldı. Gürkan geldi sanırım. Sanırım değil, Gürkan geldi yani, kameradan gördüm. Sen ne yapıyorsun? Aşkım onları balkona mı çıkartsak acaba?
Niye? Yıkacaksın ya orada. Ondan. Of, yoruldum valla.
Ellerinde eldiven yok.
Vardı, çıkardım. Üstümü çok...
Seni kamerada gördüm zaten. Kolunla iktirdin kapıyı açarken alt kapıyı.
Yo.
Evet gördüm, kolunla böyle iktirdin de açtın kapıyı. O yüzden onu şimdi makineye at. Şöyle karıştıracağım bardağın içerisine. Şekerimi koydum. Siz kendi damak tadınıza göre artık şekeri nasıl seviyorsanız öyle koyarsanız. Bir ölçekte Nescafe koydum. Bir bardağa bir ölçek olacak şekilde. Üzerine de şöyle biraz soğuk su karıştıracak kadar yeterli. Şimdi mikserimin tek çırpmasını takıyorum ve bunu bu şekilde çırpacağım. Böyle bir köpük elde ettik. Bunu daha çok çırparsanız köpüğünüz daha da katı bir formda olur. Ben çok fazla sıkmadığım için, çırpmadığım için çok da katı değil. Biraz yumuşak bir köpük elde ettim.
Evet, benim kahvelerim hazır. Bu benim kahvem. Bu da Gürk'ün kahvesi. Biz şimdi balkonda biraz kahve içelim. Kabak tatlım vardı sabah da kahvenin yanına koymuştum zaten. Şimdi bu kabakları değerlendirmek istiyorum. Zira çok fazla yenmiyor çünkü. Atılmasını da istemiyorum. Şimdi kabağımı böyle bir kabımın içerisine aldım. Bu kadar kabak var bir pakette. Bisküvi var şöyle. Petibör. <clears throat> Şimdi yapacağım şey şöyle bir patates ezicisiyle bu kabaklarımı ezeceğim. Daha sonrasında da içerisine küçük küçük ufaladığım bisküvi kırıklarını koyacağım ve kabaklı truf yapacağım. Çayın kahvenin yanına koymak için güzel bir seçenek oluyor. Yaptıktan sonra da zaten Hindistan cevizini bularken tekrar sizlere gösteririm. Ben şimdi kabaklarımı ezmekle işe başlıyorum. Evet, benim truflarım hazır. Bittiler. Dolaba girebilmek için hazırlar. Yalnız şunu söylemeliyim. Ben bir tanesinin tadına baktım tabii ki. Eksik var. <laughs> Bunu size söyleyeyim. Siz yaparsanız şayet aklınızda bulunsun. Ben ceviz koymayı unutmuşum. Evet. Ceviz koymayı unutmuşum. Yani ya ceviz ya fındık. İlla bir şeyler koyardım. Ama maalesef unutmuşum. Ceviz koymamışım. Aklınızda bulunsun, eğer bir gün yapmak isterseniz ceviz, fındık bir şeyler koyarsanız iç harcına daha güzel, daha lezzetli oluyor. Yerken fark ettim. Ay dedim çok yumuşak, neden böyle? Sonrasında Hilal sen buna ceviz koymadın. Evet. Ceviz de konması gerekiyordu. Maalesef unuttum. Neyse, yapacak bir şey yok tabii ki de yaptıktan sonra aklıma geldiği için. Şu an yapacak bir şey yok. Şimdi ben bunları dolaba koyuyorum. 1-2 saat dolapta dinlensinler.
Evet, bugünlük benden bu kadar. Kapanışı yapmak için geçtim tekrar kameranın karşısına. Kendinize iyi bakın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.